Sürü bilinci. İnsan bilinciyle hayvan bilincinin ayrı ayrı çalıştığını gösteriyorum burada. Ne yazıyor? İnsanlar hayatlarında ne yaşıyorlarsa kendi çok derin inançları sonucunda bunu yaşıyorlar. Derin inançlar, niye derini bu kadar çok vurguladım? Çünkü farkındalık alanının dışında farkında olmayan alanı kastediyorum. Mesela dolandırıcıların, yan kesicilerin yanında büyüyen bir çocuk sağa sola baktığı zaman çevresinde ne görüyor? Dolandırıcıları ve yan kesicileri görüyor. Çok fazla kişiyi dolandıran, para çalan kişi o mahallede, o yörede muteber kişi oluyor. Onay alıyor, aferin alıyor. Burada önemli olan o grupta, o sürüde sadece sevilen biri olmak, başka bir şeyle ilgilenmiyor insan. Ve ne yapıyor? Orada yetişen çocuk hırsız, uğursuz oluyor. Amacı şu: sürüye uymak. Bu haksızlıktır, bu ahlaksızlıktır, bu yasa dışıdır. Sonradan gelen bir şey insanoğlu için. Eğer sürü bilinciyle davranıyorsa, eğer insan bilinciyle davranıyorsa, sürüden bağımsız olduysa diyor ki burada onaylanıyorum ama bu yaptığım yanlış. Bir üst bilince geçiyor. Ne zaman ki benim yaptığım nasıl sonuçlara yol açıyor, başkalarının üstünde nasıl bir etki yapıyor diye düşünmeye başlayınca sürü bilincinden çıkıyorsun insan bilincine. Otomatik davranmaktan çıkıyorsun, düşünerek davranmaya geçiyorsun. Bu da muhteşem bir şey. Kitaptaki konulardan biri bu.